Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün günlük yaşamımızda sıkça karşılaştığımız ve bizi derinden etkileyen bir konuyu detaylı bir şekilde ele alacağız. Stres. Modern yaşamın getirdiği zorluklar hepimizi farklı şekillerde etkileyebilir. Stres sadece fiziksel değil, aynı zamanda zihinsel ve duygusal sağlığımız üzerinde de büyük etkiler bırakabilir. Bu videoda stresin ne olduğunu, vücudumuzda nasıl bir etki yarattığını, stresle başa çıkma stratejilerini ve içsel huzuru bulmanın yollarını kapsamlı bir şekilde inceleyeceğiz. Hazırsanız bu konuyu derinlemesine ele alalım ve stresle başa çıkma yolunda hangi adımları atabileceğimizi keşfedelim. Stres temelinde vücudumuzun karşılaştığı tehditlere verdiği doğal bir tepkidir. Bu tehditler fiziksel ya da psikolojik olabilir. Fiziksel tehditler genellikle acil bir tehlike durumunda ortaya çıkar ve vücudun savaş ya da kaç tepkisini tetikler. Örneğin bir tehlike anında kalp atış hızımız hızlanır, kaslarımız gerilir ve nefes alışverişimiz hızlanır. Psikolojik tehditler ise iş yerindeki baskılar, kişisel ilişkilerde yaşanan sorunlar veya günlük yaşamın getirdiği stresli durumlarla ilgilidir. Stres, beynimiz tarafından yönetilen karmaşık bir hormon sistemi aracılığıyla gerçekleşir. Özellikle adrenalin ve kortizol gibi hormonlar, stresli durumlara karşı vücudumuzu hazırlamak için salgılanır. Adrenalin, kalp atış hızımızı artırarak vücudu harekete geçirirken, kortizol uzun vadeli enerji sağlamak ve metabolizmayı düzenlemek için işlev görür. Ancak bu sistemin sürekli olarak aktif olması, vücudumuz üzerinde olumsuz etkiler yaratabilir ve uzun vadede sağlık sorunlarına yol açabilir. Stresin vücudumuz üzerindeki etkilerini anlamak, bu durumu yönetmek için stratejiler geliştirmede önemlidir. Uzun süreli stres, bağışıklık sistemimizi zayıflatabilir, kalp hastalıkları riskini artırabilir, sindirim sistemimize zarar verebilir ve zihinsel sağlık sorunlarına yol açabilir. Bağışıklık sistemi üzerindeki etkiler, stresin vücutta oluşturduğu iltihaplanma ve serbest radikallerle mücadele etme yeteneğinin azalmasından kaynaklanır. Bu durum, enfeksiyonlara ve diğer sağlık sorunlarına daha açık hale gelmemize neden olabilir. Kalp hastalıkları riski ise stres nedeniyle artar. Yüksek tansiyon, kalp krizi ve felç gibi sorunlarla karşılaşma olasılığı yükselebilir. Sindirim sistemi stres nedeniyle bozulabilir. Mide ülserleri, sindirim sorunları ve irritable bağırsak sendromu gibi rahatsızlıklar ortaya çıkabilir. Ruhsal sağlık üzerinde ise stres anksiyete, depresyon ve uyku bozukluklarına yol açabilir. Uzun süreli stres, bu tür sorunların ortaya çıkmasına neden olabilir ve genel yaşam kalitemizi düşürebilir. Stresle başa çıkmanın ilk adımı, stres kaynaklarını tanımlamaktır. Bu, stres yaşadığınız durumları, sizi endişelendiren olayları ve üzerinizde baskı yaratan faktörleri anlamak anlamına gelir. Stres kaynaklarını tanımlamak, bu sorunlarla başa çıkmak için etkili stratejiler geliştirmede bize yardımcı olabilir.
Örneğin, iş yerinde yaşadığınız baskılar, ailevi sorumluluklar veya finansal endişeler gibi çeşitli stres kaynaklarını ayrıntılı bir şekilde belirleyerek bu sorunlara yönelik çözümler geliştirebilirsiniz. Stres kaynaklarını tanımlamak, bu kaynaklarla başa çıkmak için daha etkili yollar bulmanıza ve stresle başa çıkma kapasitenizi artırmanıza yardımcı olabilir. Gevşeme teknikleri, stresle başa çıkmanın temel stratejilerindendir. Derin nefes alma egzersizleri, meditasyon, yoga ve progresif kas gevşetme gibi uygulamalar hem zihinsel hem de fiziksel olarak rahatlamamıza yardımcı olabilir. Derin nefes alma egzersizleri, vücudun gevşemesini sağlayarak stres hormonlarının seviyelerini düşürür. Bu teknik, aynı zamanda zihnin de sakinleşmesine yardımcı olur ve stresle başa çıkma kapasitemizi artırır. Meditasyon, zihni rahatlatır ve kendinizi daha huzurlu hissetmenizi sağlar. Yoga ise fiziksel hareketler ve nefes egzersizleriyle vücudu rahatlatır ve zihinsel dengeyi sağlar. Progresif kas gevşetme ise kas gruplarını sırayla kasıp gevşeterek vücudu rahatlatır ve stresin etkilerini azaltır. Bu tekniklerin düzenli olarak uygulanması, stresle başa çıkma kapasitemizi artırabilir ve genel yaşam kalitemizi iyileştirebilir. Egzersiz yapmak, stresle başa çıkmanın bir diğer önemli yoludur. Egzersiz sırasında vücudumuz endorfin salgılar ve bu kimyasallar ruh halimizi iyileştirir. Egzersiz yapmak, yalnızca fiziksel sağlığımızı değil, aynı zamanda ruhsal sağlığımızı da destekler. Egzersiz, vücudu fiziksel olarak aktif tutarak stresli düşüncelerden uzaklaşmamıza ve kendimizi daha iyi hissetmemize yardımcı olur. Egzersiz sırasında yaşanan iyilik hali, stresle başa çıkmada kendinizi daha güçlü ve olumlu hissetmenize katkı sağlar. Düzenli egzersiz yapmak hem fiziksel hem de zihinsel sağlığınız üzerinde olumlu etkiler yaratır ve stresle başa çıkmanın önemli bir parçasıdır. Egzersiz rutinleri oluşturmak ve bu rutini düzenli olarak sürdürmek, stresle mücadelede size büyük fayda sağlayabilir. Sağlıklı beslenme alışkanlıkları da stres yönetiminde kritik bir rol oynar. Beslenme alışkanlıklarımız hem zihinsel hem de fiziksel sağlığımız üzerinde doğrudan bir etkiye sahiptir. Sağlıklı ve dengeli bir diyet, vücudun ihtiyaç duyduğu enerji ve besin öğelerini sağlar. Omega üç yağ asitleri içeren balıklar, antioksidanlar açısından zengin meyve ve sebzeler, kompleks karbonhidratlar ve yeterli su tüketimi, stresle başa çıkmak için gerekli olan besinleri sağlar ve genel sağlık durumumuzu iyileştirir. Omega üç yağ asitleri, beyin fonksiyonlarını destekler ve ruh halini iyileştirebilir. Antioksidanlar, stresin vücutta oluşturduğu serbest radikallerle savaşarak genel sağlığı korur. Kompleks karbonhidratlar ise enerji sağlar ve kan şekeri seviyelerini dengede tutar. Ayrıca kafein ve şeker gibi uyarıcı maddelerin tüketimini azaltmak, ruh halimizi dengelemeye yardımcı olabilir.
Beslenme alışkanlıklarınızı gözden geçirerek stresle başa çıkmak için gereken enerjiyi ve besinleri sağlamak sağlığınızı destekleyebilir. Sosyal destek, stresle başa çıkmanın bir diğer önemli yönüdür. Sosyal etkileşimler, başkalarıyla iletişimde bulunmak ve destekleyici ilişkiler kurmak stresin etkilerini azaltabilir. Aile üyeleri, arkadaşlar veya destek grupları ile iletişimde bulunmak, kendinizi yalnız hissetmenizi engelleyebilir ve stresle başa çıkmada size yardımcı olabilir. Sosyal destek, kendinizi daha iyi hissetmenize, yaşadığınız zorluklarla başa çıkmanıza ve ruhsal dengenizi korumanıza yardımcı olabilir. Sosyal destek arayışında olmak, stresle başa çıkmak için gerekli olan destek ve yardımı sağlayabilir. Sosyal etkileşimler, yalnızlık hissini azaltabilir ve kendinizi daha güçlü hissetmenize yardımcı olabilir. Sosyal destek, başkalarıyla kurduğunuz ilişkiler sayesinde duygusal ve psikolojik olarak daha iyi hissetmenize yardımcı olabilir. Kişisel bakım, stresle başa çıkma sürecinde büyük bir rol oynar. Kendinize düzenli olarak dinlenme ve rahatlama fırsatları yaratmak, hem zihinsel hem de fiziksel sağlığınızı korumanıza yardımcı olur. Kendinize zaman ayırmak, keyif aldığınız aktivitelerle meşgul olmak ve kişisel bakım yapmak, stresle başa çıkmada önemli bir adımdır. Sonuç olarak günlük hayattan biraz uzaklaşmak, kendimize ve ailemize zaman ayırmak çok önemli. Stresin yoğun temposundan uzaklaşarak çeşitli hobiler edinmek ve sevdiğimiz aktivitelerle meşgul olmak, ruhsal ve fiziksel sağlığımızı destekler. Sosyal destek arayışında olmak, başkalarıyla güçlü ilişkiler kurmak ve destekleyici çevreler oluşturmak, stresle başa çıkma sürecinde büyük bir fark yaratabilir. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda deneyimlerinizi veya sorularınızı paylaşabilirsiniz. Sağlıcakla, huzurla kalın.